Ondan sonra canlı yayında Bülent Ersoy Cem Atler diye birisiyle he, evlenmişti ya.
Ha, genç çocuk.
Savaş Ay Çakal ya. Orhan Gencebay'ı çağırdı. Ortaya bir varil yakıyordu ya. A takımı.
<laughs> A takım, A takım.
He, ortaya varil yakıyordu ateşin başına. <laughs> Toplamışlar şey, bir Orhan vardı ateşin başında. Orhan büyük isim ya. Tek başına onu onu sohbet ediyor. Diyor ki e, siz diyor nasıl diyor buluyorsunuz diyor.
<laughs>
Bu diyor hani Bülent Ersoy'un diyor kaç yaşında insan diyor.
Yani
Genç bir e, genç bir erkekle evlenmesini nasıl, nasıl buluyorsunuz falan diyor.
Orhan'a mı soruyor bunu?
Orhan'a soruyor yani.
<laughs>
Savaş Ay Çakal'ı. O da diyor ki tabii diyor sanatçı kendine biraz dikkat etmesi lazım. Sanatçı diyor vitrindeki insan hani. Hani herkesin göz önündeki insan, ben diyor hani hoş karşılamıyorum dedi. Yani bu kadar söyledi. Hemen şey telefona bağlandı. Bülent Ersoy.
Bülent Ersoy.
Zaten hat bağlıydı da. <laughs> Yani anladın mı demek ki? Bu Savaş Ay denen o orta çocuğu var ya.
<laughs>
O yani işi biliyor yani. Çok güzel kuruyordu. Ondan sonra gel aradı. Dedi Orhan dedi sana dedi bir şey söylemek istiyorum dedi. Peki dedi. Ha dedi ki Orhan Gencebay. Hani Türk milletinin örfüne uygun değil böyle şeyler dedi. Hani ananesine geleneğine uygun değil böyle şeyler dedi. Bülent Ersoy da bağlan dedi ki ya dedi peki dedi Orhan dedi. Sen dedi Sevim Emre Ahmet Sevgi'nin karısıyla onun dedi altından aldın karısını ayarttın dedi. Bu dedi Türk milletinin örfüne adetine çok mu uygun bir şey?
Göt oldu tabii Orhan Gencebay.
<laughs> Abi Orhan Gencebay var ya bir kırmızı oldu, bir yeşil oldu, bir sarı oldu.
Renk attı ya.
Abi bir kireç oldu. Yok. Şey, ya, şimdi biz buraya tabii bir program yapmaya geldik falan.
<laughs>
Sevim Emre de arkadaymış. Sevim Emre, Emre de oradaymış da. Hemen Sevim Emre çıktı geldi Orhan'ın boynuna sarıldı. Bizim dedi kaç senelik dedi ben dedi Orhan'ı seviyorum dedim, övüyorum dedi falan filan şudur budur. Lafı soktu. Küstüler, o bir şarkı yarışmasında barıştılar tekrar.
Karısıyla. Evet, tabii.
Karısıyla değil Bülent'le şey Orhan.
Ha, Bülent'le.
Anlatabiliyor muyum?
Bu kadar yani.
Bu kadar bu kadar.
<laughs>